Evet değerli dostlar, bugün size yepyeni bir içerik ile karşınızdayız. Bugün karşınızdayız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çok güzel bir programı var görüldüğü üzere. Ben bu sitenin linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz oraya tıklayarak direkt bu siteye girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok hoş bir program. Çocuklarımız için, aynı zamanda kendimiz için bile çok hoş bir program. Yani yetişkinim ben, öğrenmeme gerek yok, bakmama gerek yok, çocuklar bakabilir demenize gerek yok. Çok renkli, çok hoş bir program. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çok güzel hazırlamış olduğu bir program. Bu program çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Çalışmalar da çok güzel. Burada şu kısımları tek tek tıklayarak içeriye girebiliyorsunuz. Mesela biz hemen gösterelim. Dinimi öğreniyorum kısmına tıkladığımız zaman buradan hemen başlıklar çıkıyor. Şu üstteki kısımlara tıklayarak girebiliyorsunuz. Şu kısımdan da aşağı doğru kaydırabiliyorsunuz. Sol taraftan aşağı doğru şu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Kendimiz de öğrenebiliriz, çocuklarımız da öğrenebilir. Çok hoş bir şekilde tane tane her şeyi öğreniyor, öğretiyor, öğreniyoruz. Şu kısımda da kavram treni kalkıyor diye A harfini mesela tıkladığımız zaman şu kısımlar çıkıyor. Hemen abdest, adab, ahlak, bununla ilgili bilgiler var. Buraları isterseniz ekran çekimi yaparak kendiniz de paylaşabilirsiniz. Çocuklarınız da bunu öğrenebilir. Hatta beraber yaparsanız etkileşimli, interaktif bir eğitim de olabilir. Mesela B'ye tıkladığımız zaman Bakara Suresi, Berat Kandili, Besmele, bununla ilgili kısa kısa içerikler var. Yine buradaki tabi ana sayfa kısmına tıkladığınız zaman Çocuk Diyanet kısmına tekrar geri dönmüş oluyor. Yine Dinimi Öğreniyorum sayfasına biz girelim. Burada Dinimi Öğreniyorum kısmında bu harflere tek tek bastığınız zaman şöyle bir sayfayı da aşağı kaydıralım. Bu şekilde sayfa bu kadar. İsterseniz birazcık daha küçülterek sayfayı tam olarak da görebilirsiniz. Sağ üstten şuradan 90 yaptığımız zaman, hatta 80 yaptığımız zaman tam görünebiliyor sayfamız. Ama ben şimdilik 100 yapacağım. Biricik Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam. Yani burada da mesela birinci bölüm diyoruz. Açılıyor. Bu şekilde tek tek konuşma içerikleri var. Böyle. Hem de kısmen oynuyor. Buradan mesela sağa kaydırdığımız zaman şuradan şöyle gidiyor. Çocuklarımızla birlikte bu programlara bakarsak çok daha etkili olabilir. Yine şuraya tıklayalım. Görüldüğü üzere mesela burada kendiniz adınız, soyadınız ve şehriniz, mesajınızı buraya yazıp paylaşabilirsiniz. Bunlar iyilik notları olarak gidiyor. Tarihte bu şekilde burada yazılı oluyor.
Dünyanın farkındayım. Teşekkürler Türkiye. Yine bu şekilde programlar. Teşekkürler Türkiye. Biz hemen tekrar ana sayfamıza geçelim. Sadece bu dikkat ederseniz daha dinimi öğrenim kısmını sadece birincisiydi. Biricik peygamberim. Yani bu aynı zamanda şunlar gösterilmiş oluyor. Şu şekilde şunlar gösterilmiş oluyor. Dinimi öğreniyorum. İkincisi biricik peygamberim, su gibi aziz değerlerim. Geri sayfaya gittiğimiz zaman yine aynı çıkacak karşımıza. Görüldüğü üzere. Dinimi öğreniyorum, biricik peygamberim, su gibi aziz değerlerim. Yani buradan da direkt gidebilirsiniz. İsterseniz başka bir sonraki sayfadan da gidebilirsiniz. Multimedya var. Bu da önemli. Mesela Yaz Kur'an Kursu 2014. Ne bu? Yaz Kur'an Kursu tanıtım mesela. Tanıtımla ilgili sinevizyonlar var. Bu şekilde hemen tıklayalım. Bunları aynı zamanda din görevlileri, imamlar, müezzinler, Kur'an kursu öğreticileri onlar da kullanabiliyorlar. Çocuklara gösterebiliyorlar. Fotogaleri var, video galeri var, müzik kutusu var. Bu şekilde mesela 9 tane burada, amin kısmında 8 tane. Bunları dinleyebilirsiniz. Mesela bir tanesini açalım hemen. Tabii şu an ses gelmiyor. Ben kayıt yaptığım için ses gelmiyor. Buraya tek tek tıklayabilirsiniz. Fotogaleri var. Fotogaleri. Burada duvar kağıtları var. Geliştirme aşamasında olan bir program. Çok da ileride daha güzel olacağını ben düşünüyorum. Hünerli ellerim. Çocuklarımızla birlikte yine burada bunları hazırlayabiliriz. Video içerikleri kendimiz de hazırlayabiliriz. Adım adım yapıyorum kısmı, sergiliyoruz kısmı. Böyle çalışmalarımızı hemen şu kısım önemli. bilgi@diyanetçocuk.com bu kısımlara, bu e-posta olarak buraya çocuklarımızın çalışmalarını biz gönderebiliriz. Buralarda paylaşılabiliyor. Baskı materyalleri var. Bu şekilde bizden haberler, anketler. Daha sonra tabii aktif şu an bir anket olmadığı için çıkmadı. E-posta listesi var. Kendi e-posta adresinizi buraya yazabilirsiniz. Bu şekilde birçok şeyden haberdar olabilirsiniz. Ziyaretçi defteri olarak da buraya girdiğinize dair bu şekilde ziyaretçi defteri, iletişim buraya tıklayabilirsiniz. Tabii bu program biraz daha geliştirilecektir. Geliştirilirse çok daha güzel olur, etkin olur, çok daha hoş olur. Evet, burada da güzel bir şekilde ikra yazıyor. Güneşin içerisinde ikra, yani oku anlamına geliyor bu. Bir kitabın ortasından güneş doğmuş, içinde de ikra oku, karşılıklı olarak iki tane ikra yazılmış. Buna müsenna, hat sanatında müsenna deniliyor. Yani aynalı yazı deniliyor.
İçinde de bir anne veya babayla çocuk birlikte el ele tutuşmuşlar, tutunmuşlar. Çok hoş bir görüntü. Bu şekilde sizler de programdan yararlanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu sayfaya biz ana sayfaya tekrar bir girelim. Burada isterseniz aramada yapabiliyorsunuz. Video veya haber kısmı burası önemli. Mesela İslam diyelim. Enter'a basalım. Tabii burada bir şey şu an çıkmadı. Uygulama sonucu hatası. Normalde çalışıyor ama bazen de bu şekilde çalışmadığı da olabiliyor. Kusura bakmayın. Program gelişme aşamasında olduğu için bazen sıkıntılar olabiliyor. Daha iyi olacağını ben ümit ediyorum. Şimdi şunu da biz gösterelim. Bu kısım da arkadaşlar önemli. Burada da çocuk kitapları 4-6 yaş ile ilgili olarak yine var. Ben bunların da linklerini atacağım. İlaveten bir de 7-15 yaş burada. Şimdi göstereceğim onu da. Çocuk kitapları var 4 ila 6 yaş arasındaki çocuklar için. İsterseniz bunu indirebilir, fotokopiden çıkarabilirsiniz. PDF olarak bu şekilde buraya tıkladığınız zaman indirebiliyorsunuz. İsterseniz bu EPUB olarak da indirebilirsiniz. PDF daha güzel. Arkasında görüyorsunuz çocuk kitapları 4-6 yaş burada aşağıda tek tek gösteriyor. Bunları indirebiliyorsunuz. 7 ila 15 yaş arasındaki Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı kitapçıklar var. En güzel örnek peygamberler, bizim için dua eden melekler. Yine bunları aynı şekilde buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde yine istifade edilebilir. 7 ila 15 yaş arasındaki program bunlar. Kitaplar hazırlanmış. Önemli olan istifade etmek, renkli, çocukların dikkat edebileceği, hoşuna gidecek tarzda eser bunlar. İstifade edilebilir. Fotokopicilerden hemen çıkarabilirsiniz bunları. Bunlar bunun için hazırlanmış, istifade edilsin diye hazırlanmış. Yine buradan bir eseri tıklamak veya bu sayfayı paylaşmak istiyorsanız WhatsApp üzerinden buraya tıklayarak paylaşabilirsiniz. Buradan Gmail üzerinden, buradan da Twitter ve Facebook üzerinden paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Çok güzel içerikler bunlar. Çocuklarımıza her zaman paylaşılabilir. Yine aynı şekilde eğer takip edilmesi gerekiyorsa sizler için de söyleyelim. Diyanet TV buradan tıklayarak seyredilebilir. Diyanet Radyo, Kur'an-ı Kerim'in okunduğu radyo ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili olarak ağırlıklı olarak Risalet Radyo bu şekilde burada gösteriliyor. Tıklanıp buradan dinleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz.
Yine aynı şekilde çocuk kitapları 7 ila 15 yaş arasındaki olanlar da burada bu şekilde tek tek yine indirebilirsiniz ve seyredebilirsiniz. Çok güzel var. Masallar var. Bakın bunlar da çok önemli. Çocukların aleminde masallar çok etkili olabiliyor. Kendinizi bir düşünün çocukken nasıl etkisi olduğunu. Aynı zamanda peygamberlerin hikayeleri, yani geçmiş peygamberlerin hikaye derken masaldan bahsetmiyorum. Hikaye ayrı, masal ayrı. Masal gerçek üstü olan şeyler, hikayeler ise geçmişte olan olaylar üzerine yazılmış olan metinler. Peygamberler üzerine burada yine kitaplar var. İndirebiliyorsunuz bunları da tek tek yine fotokopiciden çıkarıp çocuklar bunları okuyabilir. Sizler de okuyabilirsiniz. Gece yatmadan evvel bu tarz programları, bu tarz kitapları okursanız özellikle de masalları ve peygamberlerin hayatlarını çok güzel bir şekilde etkili olacağına inanıyorum. Küçükken biz de bu şekilde yetiştik. Sizler de bu şekilde yetişmişsinizdir. Çocuklarınızı bu şekilde yetiştirirseniz o zaman çok daha güzel bir nesil olacaktır inşallah. Ben bu videonun da güzel olacağını düşünüyorum. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Faydalı olabildiysek ne mutlu. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler.